<laughs> Başardık. Biz harika bir ekibiz.
Dürüst olmak gerekirse rakiplerimiz o kadar da iyi değildi.
Evet, doğru. Sanırım şimdi sıra birimizin diğerini satmasında. Ha!
Ha? Aa evet, beni satabilirsin.
Aa, yani bunun karşılıklı olacağını sanmıştım.
<laughs> Yok öyle bir şey. Devam et.
Bunu pek istemiyorum.
Sıkıcı. Hadi ama havalısın sanmıştım.
Biz beraber de kazanabiliriz. Bir ekip olarak.
<laughs> Hadi oradan, biz ekip değiliz.
Ne demek değiliz? Tabii ki ekibiz.
Hayal kurma.
Ama az önce birlikte kaotik kötülük moduna girmedik mi biz?
Ben sadece komik olduğu için seni eğlendiriyordum, tamam mı? Şimdi vuracak mısın ha?
Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Şu an Ragatha gibi konuşuyorsun. O yüzden ekip değiliz işte.
Hayır, yani biz gayet iyiydik, eğleniyorduk, konuşuyorduk. Ama sen birdenbire...
Kendini atamıyorsun. Yapsana.
Eğer şimdi seni vurursam söyle, yine arkadaş kalacak mıyız?
Hiç arkadaş olmadık.
Ya bana anlattığın onca şey?
Evet ya, bayağı bir şey anlattım değil mi? Onları yarın hiç düşünmek bile istemiyorum.
Hayır, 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 hayır. Bu numaraları yemem ben. Gözümün içine baka baka tüm bu yaşadıklarımızın senin için hiçbir anlamı olmadığını söyleyemezsin. Bunun doğru olmadığını biliyorum.
Sen bana mı yürüyorsun? Evet, herkes bunu istiyor. Düz bir çift.
Aman tanrım, biraz ciddi olabilir misin? Herhangi bir şeyi ciddiye alabilir misin sen?
Dostum, <laughs> sen bir çizgi film karakterisin. Seni nasıl ciddiye alayım ki?
Ama ben... Bana sen yaklaştın. Tam tersi değildi. Şimdi de olmamış gibi mi davranacaksın?
Yanlış hatırlıyor olmalısın.
O yüzden mi Kaufmo'nun cenazesine gelmedin?
Ben hiçbir cenazeye gitmem ki.
Evet, tabii gelmezsin. Çünkü korkaksın. Sen gerçek bir insan duygusu gösterirsin diye korkuyorsun.
Sıkıntıdan ölürüm diye korkuyorum.
Hiç düşündün mü Jax? Belki de etrafındaki bütün insanlar senden bu yüzden soyutlanıyordur.
<laughs> Yok artık ya. Cidden herkesin yaşadığı bir şeyin sorumluluğunu şimdi bana mı yüklüyorsun? Onu tanımıyordum bile. Soyutlanmadan önce insanlar nasıldır biliyor musun ha? Gerçekten tam anlamıyla berbatlardı. İşkence gibi. Sen...
Ben... Üzgünüm.
Eminim öylesindir. Vay be dostum, bu tam bir rezillikti ha? Artık vuracak mısın beni?
Yarın soyutlansaydım ne yapardın Jax?
Devam ederdim. Muhtemelen Seni de unuturdum.
Tamam. Peki. Anladım.
<laughs> Aman be, hiç şaka kaldıramadığını bilmiyordum.
Komik olan sen değilsin.
Sanırım bu sayılmıyor. Ya ne yapıyorsun sen?
Karşılık ver.
Kafayı mı yedin?
Karşılık ver dedim.
Dur! Derdin ne senin ya?
Neden karşılık vermedin?
Ha evet, işte başlıyoruz. Karşılık vermedim diye gizliden sana değer verdiğim anlamına mı geliyor? Ne yani, ben kabuğu kırılınca içinden sevgi dolu çıkan hassas küçük bir embriyo muyum? Hayır, ben öyle değilim. Ne sen ne de bu sirkteki hiç kimse bir gram bile umurumda değil. Hepsi bu kadar. Siz benim oyuncaklarımsınız. Acı çekmenizi izlemek bana çok büyük keyif veriyor. Ben sizin canınızı eğlence için yakıyorum. Eğer sana umut verdiysem sırf şu an daha çok acı çek diye yaptım. Siktir. Siktir. İçimde başka bir şey yok. O yüzden lütfen artık bakma.